Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarına dikkatinizi iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Fransa Avrupa ve Dışişleri Bakanı'nı kabul etti. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Amerika ve Litvanya'nın resmileriyle görüştü. Azerbaycan-Romanya Ulusal İstihdam Kurumu arasında muhtıra zaptı imzalandı. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yirmi yedi Nisan'da Fransa Cumhuriyeti Avrupa ve Dışişleri Bakanı Catherine Colonna'yı kabul etti. Konuyla ilgili bilgi Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın basın servisi tarafından duyuruldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Bulgaristan ziyareti Romanya medyasının ilgi odağı oldu. Nüfuzlu haber sitelerinde Bulgaristan'ın Bulgaristan Gaz, Romanya'nın Transgaz, Macaristan'ın F G S Z ve Slovakya'nın Eustream ile Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Petrol Şirketi olan SOCAR arasındaki işbirliği üstüne mutabakat zaptının imzalandığı vurgulandı. Mutabakat zaptının Azerbaycan'dan Avrupa'ya ek gaz tedariki için dört iletim sistemi işletmecisi ile SOCAR arasındaki işbirliği yönlerini belirlediği bildirildi. Ek gaz arzı dayanışma halkası olarak adlandırılan Bulgaristan, Romanya, Macaristan ve Slovakya'nın yükseltilmiş iletim şebekesi sistemleri aracılığıyla gerçekleştirilecektir. Projenin Bulgaristan, Romanya, Macaristan ve Slovakya'nın mevcut gaz taşıma altyapısını kullanarak Azerbaycan'dan ek hacimlerde doğal gaz transferine izin vereceği kaydedildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren Hazar Politika Merkezi'nin ülkemizi ziyaret eden heyetiyle görüştü. Görüşmede Hazar bölgesindeki siyasi, ekonomik ve güvenlik durumu, işbirliği konuları ve bu alanlarda araştırma yapma perspektifleriyle bölgedeki mevcut durum ele alındı. Ceyhun Bayramov, savaş sonrası dönemde bölgedeki mevcut durum, Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarda gerçekleştirdiği büyük çaplı restorasyon ve inşaat çalışmaları, ilişkilerin normalleşmesi yönünde atılan adımlar hakkında karşı tarafı ayrıntılı olarak bilgilendirdi. Görüşmede ayrıca karşılıklı çıkarları ilgilendiren diğer konular da ele alındı.
Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Litvanya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mantas Adomenas ile bir araya geldi. Görüşmede bölgedeki mevcut durumda dahil olmak üzere Azerbaycan ile Litvanya arasındaki ikili ve çok taraflı işbirliğinin gündemindeki güncel konular ele alındı. Ceyhun Bayramov, Azerbaycan ve Litvanya arasında ikili düzeyde siyasi, ekonomik, ticari, enerji güvenliği, bağlantılar, kültürel, hümaniter ve diğer, ayrıca çok taraflı çerçevede ise Avrupa Birliği düzeyinde etkili bir işbirliği gündeminin mevcutluğunu belirtti. Görüşmede ayrıca karşılıklı ilgi duyulan diğer konularda da fikir teatisinde bulunuldu. yirmi beş Nisan'da Azerbaycan'ın Azerbaycan-Ermenistan sınırında Laçın-Hankendi yolunun girişine kontrol noktası kurmasına ilişkin Kanada Dışişleri Bakanı Melanie Joly'nin yaptığı açıklama ciddi bir yanlış anlaşılma oluşturuyor. Bu açıklama Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı tarafından bildirildi. Açıklamada belirtiliyor. Kanada tarafı bilmelidir ki Azerbaycan'ın kendi egemen topraklarında sınır kapısı kurması ülkemizin meşru hakkıdır ve tüm uluslararası kurallar çerçevesindedir. Aynı zamanda Kanada tarafının Laçın yolunun kapalı olduğu yönündeki iddiasının da hiçbir dayanağı bulunmamaktadır. Sınır kontrol noktası sınırdan yola giriş ve çıkış şeklini düzenleyecek. Ayrıca Kanada Dışişleri Bakanı'nın yanlışlıkla Azerbaycan'ın Karabağ bölgesini Dağlık Karabağ demesi kabul edilemez. Kanada'nın açıklamalarda bu tür noktalara dikkat etmesini bir kez daha gerekli görüyoruz. Azerbaycan Devlet İstihdam Kurumu Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Abbas Beyli ile Romanya Ulusal İstihdam Kurumu Başkanı Florin Irinel Cotaşman iki kurum arasında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı imzaladı. Mutabakat muhtırası dijitalleştirme ve yeni çevrimiçi mekanizmaların geliştirilmesi yoluyla istihdam hizmetlerinin modernleştirilmesini, sosyal olarak savunmasız nüfus gruplarından insanlar için istihdam fırsatlarının genişletilmesini, iş gücü piyasasının analizini, mesleki eğitim, kariyer planlaması ve gelecekteki işbirliğinin diğer alanlarını öngörmektedir. Ermenistan heyetinin ve onlara destek veren bazı Avrupalı milletvekillerinin Laçın-Hankendi yolunun üstünde Azerbaycan'ın sınır kapısı kurulmasına yönelik girişimleri başarısızlıkla sonuçlandı. Kontrol noktasının tüm ülkelerde olduğu gibi egemen bir devlet olan Azerbaycan'ın hakkı olduğunu herkes anlıyor. Bu sözleri Azerbaycan Avrupa Konseyi Parlament Asamblesi Heyeti Başkanı Samet Seydov röportajda dile getirdi. Milletvekili Ermeni milletvekillerinin oturumda bu konuyu tartışma girişimlerinin gerçekleşmediğini söyledi. O ayrıca Avrupalıların sınır kapısı kurmanın her ülkenin hakkı olduğunu ve buna kimsenin engel olamayacağını çok iyi anladıklarını da sözlerine ekledi. Samet Seydov, Avrupa Konseyi Parlament Asamblesi'nde Ermeni rövanşistleri etrafında toplanan güçlerin tüm çabalarına rağmen Azerbaycan heyetinin konuşmalarının ve Yürüttüğü siyasetin olumlu sonuçlar verdiğini vurguladı. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin uçuş ve teknik personeli ve keza havacılık teçhizatı Anadolu Kartalı iki bin yirmi üç uluslararası tatbikatına katılmak üzere Konya'ya gitti. Şöyle ki iki Mayıs'ta başlayacak tatbikata Azerbaycan Hava Kuvvetleri ve Su yirmi beş taarruz uçağından bir grup personelimiz katılacak. Azerbaycan, Türkiye, Pakistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve İngiltere temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirilecek uluslararası tatbikat yirmi üç Mayıs'a kadar devam edecek. yirmi altı Nisan'da Rusya'nın başkenti Moskova'da Ulu Önder Haydar Aliyev'in doğumunun yüzüncü yıl dönümü çerçevesinde Azerbaycan Cumhuriyeti Dijital Kalkınma ve Ulaştırma Bakanlığı ile Azerbaycan Demiryolları Şirketi girişimiyle Rusya Demiryolları, Rusya Ulaştırma Üniversitesi ve Azerbaycan'ın Rusya Büyükelçiliği ortaklaşa Kazan Tren İstasyonu'nun Çar Kulesi salonunda fotoğraf sergisi düzenlendi. Fotoğraf sergisinde Ulu Önder'in Sovyetler Birliği Bakanlar Kurulu Başkanı'nın birinci yardımcısı olarak görev yaptığı yıllarda Baykal Amur Ana Hattı'nın ulaşım kuratörü olarak projenin oluşturulmasına önemli katkılarının olduğu fotoğraflar sergilendi. Sergi otuz Nisan'a kadar devam edecek. Çağdaş Azerbaycan Devleti'nin kurucusu, seçkin siyasetçi ve devlet adamı Haydar Aliyev'in doğumunun yüzüncü yılı anısına Almanya'nın Horn-Bad Meinberg şehrinde Hatıralarda adlı konser programı düzenlendi. Diaspora ile Çalışma Devlet Komitesi ve Almanya'da faaliyette bulunan Bright of Sound topluluk ve orkestrasının kurucusu ve sanat yönetmeni besteci Hatice Zeynalova'nın desteğiyle düzenlenen konsere yerel toplum temsilcileri katıldı. Azerbaycan'ın Karabağ ekonomik bölgesinde faydalı yatakların hukuka aykırı olarak işletilmesine karşı Hankendi-Laçın yolunda gerçekleştirilen protesto eylemi yüz otuz yedi gündür devam ediyor. Hemen hatırlatalım ki Karabağ ekonomik bölgesinde çevre terörünün son bulması talebiyle Azerbaycanlı aktivistler ve çevreci sivil toplum kuruluşu üyeleri tarafından Şuşa topraklarında Rusya barış güçlerinin kontrolündeki yolun bir bölümünde protesto eylemi düzenleniyor. Barışı koruma görevlilerinin ve Uluslararası Kızıl Haç Komitesi'nin serbest geçişi için hiçbir engel yoktur. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.